O gerçeği de.
Bu projemizde bir tane silahlı robot yaptık. Robotumuz tamamen yapay zeka destekli olup e, uzaktan kumandalıdır. E, aynı anda otuz iki kilometre robotun yanında olmadan da robotu kontrol edebiliyorsun. E, kameraları sayesinde e, bir de tablet e, tablette kon, e, kontrol edebiliyorsun. Bilgisayarla kontrol edebiliyorsun. Aynı anda cep telefonunda kontrol edebiliyorsun. E, robotumuz e, hareket sensörüdür, ısıya, ısıya duyarlıdır, insan algılama var, hareket algılama var. Aynı anda e, gece görüşlüdür. E, robotumuza bir tane silah taktık böyle. E, yani robotumuza iki tane makinalı tüfek takılabilir veya bir tarafına bir makinalı tüfek, bir tarafına bomba atar, roket tipi takılabilir. Aynı anda mayın e, imha robotu olarak da kullanılabilir. E, robotumuz paletlidir. E, paletleri de araba lastiğinden yaptık. İşte sağda solda birkaç parça topladık profillerle, kaynaklarla. Ondan sonra böyle bir şey ortaya çıkardık. Yani burada robotumuzun amacı, amacım e, ülkeme, Türkiye'me sahip çıkmak. E, Türkiye dünyanın merkezidir. Bütün dünya ülkelerinin gözü Türkiye'dedir. Yani ülkeme, vatanıma ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize katkıda bulunmak. İşte böyle bir robot yaptık. İnşallah bir faydası olur güzel ülkeme, vatanıma. Teşekkürler.